Arti. Arti. Uyan Arti.
Ha, ne oldu?
Arti.
Çocuklar mı uyandı? Palak akşamdan beri çok öksürüyordu. Hemen gidip bakayım.
Hayır, hayır, hayır Arti, hayır. Burada dur Arti. Çocuklar gayet iyi.
O zaman neden beni bu saatte uyandırdın?
Çünkü Arti, sana bir şey söylemeliyim.
Bir şey mi söyleyeceksin? Söyle.
Evet. <clears throat> Dalgalara değen, parıldayan ay gibi sert bir rüzgar geldi. Ne kadar soğuk. Narin yapraklar eşliğinde sanki dalga geçer gibi düşen damlacıklar çok saf ve masum. Ne kalbimizde ne bizim kalbinde, hayır hayır Arti. Bizim ve senin kalbinden bana akan kalbinden yani
Yaş, ben anladım. Bu iyi, çok iyi. Şimdi uyuyabilir miyim?
hayır hayır hayır, bir dakika, bir dakika, lütfen lütfen bana bir dakika ver. Her şeyi hatırlamam gerekiyordu. Peki nasıl unuttum? Arti'nin karşısına çıkınca her şeyi unutuyorum.
Senin kalbinden, rüzgarla dağılan kokundan yükselen duygu öylesine sarhoş ki bana dokununca aklına gelen sorular öyle susamış ki. Ne bu? Gerçekten aşk mı? Bunu anlatmaya ihtiyaç var mı?
Arti, sen bunu nereden biliyorsun?
Bu çok güzel, çok etkileyici bir şiir Yaş. Bu şiir her yürekte en az bir kez fırtınalar koparmıştır. Ama sen bu harika sözleri resmen katlettin. Bir dakika. Şunu duymuş muydun? Bugün arzularım kalbimin kapılarını çaldı. Bugün bana bir kez daha sevgiyle baktı. Gökten çiğ damlaları düştüğünde aşkın bulutları beni alıp kucakladı. Karanlığın içinde oturup düşündüğümde ise yüzünün parlaklığı bana güneşi hatırlattı. Bu arada sen bu şiirleri düğün organizasyonu için mi öğreniyorsun? Çünkü eğer öyleyse sakın endişe etme. Hepsini bana bırak. Ben bütün şiirleri hemen ezberlemeni sağlayabilirim. Ama Yaş, şimdi çok uykum var. Lütfen bırak uyuyayım.
Ama bir dakika, düğün için...
Evet Yaş Sindiya. Babasının bu fikri de başarısız oldu. Ne oluyor sana? Neden Arti'nin karşısında dilini yutmuşa dönüyorsun? Ha?
Anş? Anş? Sabah sabah nereye gitti bu? Banyo zamanı geldi, hiçbir yerde yok. Bugünlerde iyice yaramaz oldu. Yine nereye gitti acaba? Bakar mısın? Anş'ı hiç gördün mü?
Küçük beyi az önce gördüm. Bahçeye doğru gidiyordu efendim.
Ah, tamam peki. Sen mutfağa git. Orada yapılacak çok iş var.
Peki efendim.
Bahçeye mi gitti? Oyunun sırası mıydı? Gösteririm ona. Güzel. Ben evin her yerinde onu arıyorum. O burada babasıyla oyun oynuyor. Okula geç kalacağını düşünmüyor mu? Anş, hadi okula geç kalıyorsun.
Hayır anne, sadece 5 dakika.
Asla olmaz, hadi. Hadi çabuk ol. Anş, çabuk içeri.
Hayır anne, lütfen 5 dakika daha oynayayım.
Sana içeri girmeni söyledim. Okula geç kalıyorsun.
Anş, sen uslu bir çocuksun. Öyleyse içeri gir. Daha sonra oynarız, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Arti dinle.
Ne oluyor abi? Neden burada oturup gazete okuyorsun? Dün gece de yengeme seni seviyorum diyemedin mi? Ne tavsiyenin faydası oldu ne de şiirlerin.
Abi, kalbinden geçenleri yengeme söylemenin tek bir yolu var. Onu güzel bir yere tatile götür mesela, deniz kenarında. Hatta tüplü dalış yapın ve suyun altında falan söyle. Hem düşünsene, Arti yenge de oradan kaçamaz, değil mi? Abi, arkadaşın gelmiş.
Konuş. Ne söylemek istiyorsun?
Arti, aslında seninle görüşmeye geldim. Senin dışarı gelmen daha iyi oldu. Senden bir şey isteyeceğim. Umarım reddederek beni hayal kırıklığına uğratmazsın. Arti, ben...
Benden ne isteyeceksen içeri gelip kocamın önünde isteme cesaretin olmalı. Böyle gizli değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.